Acil anons sistemi personelin ve genel halkın güvenliği göz önünde bulundurularak bir acil anons sistemi, bazen sesli tahliye sistemi olarak anılır, kurulur. Yangın, bomba alarmı veya diğer acil durumlar sırasında bir alanın veya binanın etkili bir şekilde tahliyesine yardımcı olan bir sistemdir. Diğer tüm zamanlarda, genel seslendirme duyuruları, yayın reklamları veya fon müziği yapmak için bir acil anons sistemi kullanılır. İster canlı duyurular isterse sürekli müzik olsun, tüm yayınlar bir sitenin tüm alanlarına veya seçilen alanlara, bölgeler olarak anılır, gönderilebilir. Araştırmalar, acil bir durumda insanların açık, anlaşılır bir mesaj alırlarsa kafa karışıklığı veya panik olmadan tepki vereceklerini kanıtlamıştır. Bu mesajlar bir acil anons sistemi içinde saklanır. Geleneksel çanlar ve sirenler yalnızca bir uyarı verirler, acil durumun doğasını göstermezler, insanları belirsiz bırakır ve çoğu zaman bu tür sinyaller göz ardı edilir, ölümcül sonuçlar doğurur. Acil anons sistemi, önceden kaydedilmiş mesajlar aracılığıyla net ve kolay anlaşılır talimatlar sağlar. Bu yöntem, eğitimsiz personelin ve genel halkın bile hızlı ve verimli bir şekilde tahliye edilmesini sağlar. Daha fazla bilgi için web sitemiz www.f5teknoloji.com ziyaret edebilirsiniz.